Evet, Birsel Hanım hoş geldiniz. Buyurun.
Ee, hayırlı akşamlar hepinize. Başından beri izliyorum. Hakikaten çok güzel bir oda. Çok yapıcı eleştiriler oluyor gerçekten. Ee, teşekkür ediyorum. Ee, aynı şekilde biz de, ben şimdi konuya girmeyeceğim. Hani ben kendimi tanıtayım önce tanımayanlar için. sekiz yıldır e, mücadele veriyoruz biz aile için. Boşanmış İnsanlar ve Aile Platformu Başkanıyım. E, boşanma savaşları, Türkiye'de boşanma savaşlarıyla mücadele ediyoruz aslında biz. E, neden? Çünkü seksenlerde getirilen bir takım, seksenlerden beri işlenen e, bir takım yasalarla e, ve bu feminist derneklerin hareketleriyle e, artık iyice yerleşmiş e, yasalarla mücadele ediyoruz. E, bizim de e, bunda ilk e, aileye ilk e, vurulan darbe bin dokuz yüz seksen seksen darbesi sonrası bin dokuz yüz seksen sekizde çıkan süresiz nafakadır. Hani e, bu konu çok basit gibi görülüyor ama aileye vurulan ilk darbedir süresiz nafaka. Nasıldır? Çünkü insanları artık şu anda, şu geldiğimiz noktada erkekler artık evlenmeye korkuyor. Ve Türkiye'ye baktığımızda e, boşanmalar hızla artıyor. E, ve bunu takip eden bütün yasalara girmeyeceğim. Vedat sen biliyorsun ama bilmeyenler için belki kısaca vakit verirsen özetleyebilirim. İşte bu sözleşmeler, hani batıdan fonlanan dernekler, e, bu sözleşmelerin bizi bağlayıcı etkileri, yani bunlar boşuna bizi bağlamadılar. Türkiye'de korkunç bir aile yapısı yıkımı var, ailenin yıkımı var. E, biz buna bu dur demek için mücadeleye başladık iki bin on beşte. Sesimizi de duyurduk. E, belki süresiz nafakayla ilk mücadelemiz başlamıştır ama daha sonra e, birçok konu girdi işte. E, İstanbul Sözleşmesi altı bin iki yüz seksen dört mesela velayet var. Şimdi bu e, boşanma savaşları da tam gaz devam, devam ediyor. Çünkü korkunç bir adaletsizlik var. E, yargı da yani maşallah erkek doğrama fabrikası gibi çalışıyor Türkiye'de. Yani ben bir kadın olarak, ben bir kadın olarak e, karşı tarafa bu kadar e, zulüm edilecekse ben bir kadın olarak bu hakları kabul etmiyorum. Olmaz böyle bir adaletsizlik. E, dolayısıyla e, Türkiye'de doğum oranları da azalıyor ve genç nüfusumuz tehlikeye giriyor. Yani aile tehlikede. L G B T konusu da gelinen en son nokta zaten. Onu da şu anda çok gündemde. Şimdi bize de nafaka ile ilgili söz, Sayın Cumhurbaşkanımızın sözü var. E, iki bin on sekiz yılında bu bakanlıklar nafaka çalıştayı yaptı. Cumhurbaşkanımız nafaka konusunun çözülmesini istedi. İkinci yargı paketi için söz verdi. iki bin on dokuzda tekrar söz verdi. Tıkandığımız nokta tam bu konu. Yani biz nafaka kaldırılsın da demiyoruz. Bir süre sınırı getirin. Bir aylık, üç aylık, işte beş aylık evli insanlar yıllarca on yıl, yirmi yıl nafaka ödüyorlar. Evlilikten soğudular artık. Evlenemiyorlar insanlar.
İkinci evlilikler tehlikede, ikinci eşler, e, zulm, e, ikinci eşler, ikinci evliliklerdeki eşler, çocuklar zulüm görüyor artık. E, nafaka hapisleri var, mahkumiyetler.
Ya çok basit Birsel Hanım, çok basit.
Ya tam
Konunun detaylarına girmeye gerek yok. Bu nafaka sorununu çözmek isteler, isteseler, çok affedersiniz.
girmeyeceğim.
Sosyal Güvence Kanunu'nun, sosyal sosyal güvence kanununun e, içerisine bununla ilgili bir prim kesintisi koyulsa her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı boşandığında kendini güvence altında hisseder. Bugün büyük şehirlerin, özellikle nüfuslarının içerisinde büyük şehirlerden bahsediyorum. yüzde yirmilik genç kesimin yüzde yirmisi süresiz nafakayla ilgili çok ciddi bir tehdit algılaması içerisinde ve bu nafakadan ötürü evlenmiyor. Evlilik yapmıyor. Bilmiyorum anlatabildim mi? Yüzde yirmisi çok ciddi derecede bilgili. Yani bu toplum artık her şeyi biliyor. Bilgi çağındayız. Gerçekten işine gelen her şeyi biliyor. İşine gelmeyenleri takip etmiyor, ayrı mevzu. Ama bir gerçek var. Yüzde yirmisi evlilik yapmıyor. Ve evlilik dışı ilişkiler bu toplumu ifade ediyor. Ve artı dediğiniz gibi bununla beraber bu zorluklardan kaynaklanan son kertedeki bu L G B T patlamaları, sapkınlıkları, azgınlıklarına yol açan bir durum olduğunu unutmayalım, ıskalamayalım. Buyurun Birsel Hanım.
Şimdi ne oluyor? Bu yuvalar yıkılıyor. Mesela velayet. Şimdi çocuksuz boşanmalar var, çocuklu var. Bu velayet bir kere anneye veriliyor. Velayeti alan taraf, yani babanın elinden çocuğu çalınıyor. Çocuksuz bir sürü baba. Yani baba koruyucudur ya çocuk için. Çocuklar babalarından koparılıyor, uzaklaştırılıyor. Yani bizim aile yapımız her taraftan bir saldırı altında. Ne oluyor? Ondan sonra işte bu derneklerin şunun bunun eline düşüyor bu çocuklar. Ee, şu anda geldiğimiz nokta yani hani çok uzun aslında, herkes de görüyor şu anda zaten neler olduğunu. Korkunç bir cinsiyetsizleştirme, aileyi yıkma ve bireyselleştirme projesi var. Küresel bir proje bu bütün dünyada. Şimdi dolayısıyla e, nafaka konusuna geldiğimizde e, Sayın Cumhurbaşkanımız bununla ilgili sözler verdi, çözülmesini söyledi. E, fakat tam çözüleceği noktada, tam komisyonlara geleceği anda bir takım gizli eller giriyor ve bu konuyu geri çektiriyor. Yani bunlar tamam, kadın derneklerini biliyoruz, Türkiye'de feminist, zaten feminizm denilen şey femifaşizme dönüşmüş durumda artık. Hani erkekleri nasıl
Şimdi, şimdi Birsel Hanım, o konuyu bir toplayalım. Toplayalım, ellerden devam edeceğiz.
topluyorum. Dolayısıyla bizim biz tıkanıyoruz. Tıkanan, tıkayanlar da yine AK Parti içinden bu feministlere göz kırpanlar. Başkaları değil.
Şimdi e, ben
Milliyetçi
Bir saniye Vedat.
şunu söyleyeyim.
Vedat.
Buyur abi.
Bir saniye. Hatırlıyorsan biz Birsel Hanım'la da daha önce bir program yapmıştık.
Oradaki aslında bizim teklifimiz çok güzeldi. Bakın şimdi o teklifin tam zıttı bir teklif çıktı hükümetten. Şöyle ki hani e, evlilik bankası dediler ya. Aslında evlilik bankası yanında e, nafaka bankası yani mehir bankası çıkması lazım. Şöyle ki yani bir kadının evli kaldığı yıl, doğurduğu çocuk, ekonomik durumu yani evlilik kaç yıl evli kaldıysa buna göre kadına bir tazminat sunulacak. Bu da ortak akıldan çıkacak. Yani çocuk sayısı ve evli kaldığı yıllar içinde. Denilecek ki kardeşim senin mehrin ya senin nafakan üç yüz elli bin lira. Buyur bu parayı al. Anlatabildim mi? Bunu kadına verecekler. Ondan sonra kadınla erkeğin ilişkisi kesilecek. Adam devlete gidecek, o borcunu ödeyecek.
Bakın tazminat var zaten. Tazminat var ya.
Şimdi hayır, hatırlıyorsan bunu konuşmuştuk. Hatırlıyor. Vedat senin mikrofon açıkken biz bir şey anlamıyoruz.
Evet.
Benim mikrofonda sorun yok abi. Benim kapalı benim mikrofonum.
Abi kapat. He mi? Ha, o zaman e, Birsel Hanım'ın. Şimdi yani bu siz kulaklıkla mı konuşuyorsunuz Birsel Hanım?
Mikrofonum açıktı, şimdi kapattım, tekrar kapatıyorum.
Ha, kulaklıktan kaynaklanıyor bu. Yani aslında en güzel çözümü budur. Yani şöyle söyleyeyim. E, kadının işte e, takip et herhangi bir ahlaksızlığı varsa işte bu nafakadan düşer veyahut da işte çocukların velayeti konusunda sana yardımcı olur gibi aslında devletin yönlendirmesi, devletin e, kocayı buna teşvik etmesi, işte ondan sonra adam gidiyor basıyor biriyle, ondan sonra Allah ne verdiyse ya kendisini öldürüyor, onları öldürüyor. Al sana işte manşetten haber. Yani aslında orada çok yanlışlıklar var. Onlar düzeltilmesi gerekiyor. Aslında o ayrı bir konu Birsel Hanım. Yani onu başka bir zamanda ayrı bir konu yaparız.
Ee, şöyle, e, şu bu odanın konusu hani tıkanan konular. E, Sayın Cumhurbaşkanı tarafından sözü verilip sonra birileri tarafından tıkanan. Kimler tıkıyor bunları? E, çünkü e, feminist e, dernekleri zaten biliyoruz karşı taraf. Onlar yaygara ve tamamen algı operasyonuyla, çarpıtmalarla yürüyorlar. Yani hepsi muhalefetin arka bahçeleri şeklinde hareket ediyorlar. Asıl AK Parti içinden e, bunların yapılmasını istemeyen, bu feministlere şirin görünmek isteyen insan, insanlar var. Yetki
Evet evet. Birsel Hanım toparlayalım.
Yani şimdi biz de e, kesinlikle devletimizin yanındayız.
Toparlayalım. Ellerden devam edeceğim.
Zaten güvenmesek Sayın, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermezdik. E, her şeyden önce Türkiye'de askeri vesayeti bitirmiş, darbeleri durdurmuş bir insandır. Diğer hizmetleri zaten sayıldı, onları saymıyorum.
E, biz reisin her şekilde yanındayız. Reis tek başına her e, sorunu çözemez. E, bu sorun, e, yani yetkili kişileri sorumluluğa davet ediyoruz. Toplumsal sorunlara kulaklarını tıkamasınlar artık. Yani bir çözüm üretsinler. Bunları çözmek zor değil. Ve aile ihmal ediliyor. Bakın aile ihmal ediliyor. Geldik işte L G B T bilmem ne çocukların cinsiyetsizleştirmesine kadar. Yani çok büyük bir tehlike var. Bunlar çok büyük küresel projelerdir. Ee, bunun için yetkilileri sorumluluğa davet ediyoruz. Bunlara engel olan yapılar varsa da üzerinde istediğimiz, teşekkür ediyorum söz verdiğiniz için.
Evet. Evet. Evet.